Gününüz kötü mü geçti? Rahatlamaya, stres atmaya, eğlenmeye mi ihtiyacınız var? O zaman bu video tam sizlere göre ve bu videoya en az 1500 like bekliyorum. Bu videoda birçok abonemin hesabına giriş yapıp aspirant etkinliği için gelen premium tedarikteki bütün görevleri tamamlayıp biletleri toplayıp etkinlikte en iyi kostümleri çıkartmaya çalışacağım. İlk olarak bu hesaptan başlayalım. 10x'i yapıyoruz. Bakalım ne gelecek. Hadi oğlum. Hadi güzel bir şeyler ver. Teriza'nın elit kostümü. Sicilian'ın kostümü çok güzel. Grok epik kostümü geldi. 250 elmasa bence gayet iyi. Devam ediyoruz. 6 hakkım var. Tek tek çekiliş yapacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir bilet daha var. 7, bir de indirimli var. 8. Bunu ben 10'a tamamlar mıyım? Aslında tamamlarım. 9. Abonem, has takipçim, kardeşim Serdar'ın hesabındayız. Hemen 10x'i atalım bakalım Serdar'a ne verecek. Oy, inanmıyorum. Yi Sun-shin kolektör kostümü attı. Çok iyi abi ya. Böyle şans olamaz. Süper. Kolektörü aldık. Tamam diyelim. Oğlum bir oha. 9 hak var. Hatta direkt 10x basıyorum abi. Adama kolektör çıkarttık. Herhalde 200 elması gitti diye bir şey demez. Belliydi zaten, ne diyeyim. Tamam diyorum. 2 hakkı da şöyle harcayalım. 1, 2. İndirimi de yapalım. Bella Hatun hesabındayım. Aspirant'ta şansımız nasıl gidecek? 10x'te başlıyorum. Hadi oğlum. Güzel bir çark epic kolektör. Aga be. Johnson'ın epik kostümü geldi. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. 6 çevirme hakkım var. 6 çevirme hakkında ne elde edeceğiz? Hadi oğlum. Ver lan bir şey. Tigreal para babası güzel. Bir hakta. Hadi oğlum. Ya aspirant atsın ya da şu kolektörlerden birini. Hadi lan. Son hakkım kaldı. Onda bakalım ne yapacağız. Bir tane elit kostüm herhalde. Neyse. Sayın sekreterim Batuhan Asenman'ın hesabındayım. Bakalım sekreterimizden neler yapacağız. 10x'i bastık. Abi animasyon atlamadı. Granger'ın Lightborn kostümü geldi. Tamam diyelim. Devamında bir bilet aldık. Tamam diyelim. Tek tek çevireceğim. 7 hakkımız var.
10 10 10.
10 mu?
Ha, 10 vur.
Tamam. İndirimli onu yaptın mı sen?
Yaptım.
10 basarım.
10 bas.
Bak basarım.
Bas.
Herit Lightborn.
Tamam.
Oğlum daha başka bir şey ver ya.
Şimdi bir 10 daha bas.
Hayır oğlum, olur mu o kadar?
Yok. Şu 3 indirimli bas, sonra indirimli 10 bas. Şimdi biletleri kullan.
Tamam şöyle 1, 2, 3.
Şimdi 10.
10 mu basayım?
Evet.
Hazır mısın?
Değilim. Bas.
Oğlum çok heyecanlıyım lan. Hadi lan. Ananı senin ben ya. Ya biz oyun ya. Bari abone at 3'e de diyelim ki bir şey bak. Ya 1'e atacak ya da 3'e atsın lan. 1'e gitme bak. Sola yanaşma. Aferin. Adam ol. Seni aspirant.
Oy!
Ya oğlum 10x basarsın da ver bir kostüm ya. Alperen'in hesabındayız. Aspirant etkinliğinde güzel şeyler çıkartabilecek miyiz? 10x'i basıyoruz. Hadi oğlum. Ver lan o kostüm sonunda. Hadi yaparsın. Digi'nin spesyal sanırım. Tamam diyorum. Devamında Uranüs'ün epik kostümü geldi. Tamam diyoruz. Bir bilet hakkı da almışız. Toplam 7 hakkım var. Tek tek çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 parça geldi. 6, 7 indirimli çevirmeden ne gelir? Ben bunu 10 yaparım. Hadi oğlum. Ver lan kostümü. Johnson'ın epik kostümü. Spectre YouTube'un hesabındayım. O da burada kendisi. Şimdi elmas harcama görevini burada yapacağız. Yusuf ne düşünüyorsun kanka?
Bu konuşmak istemiyorum abi. Hah.
Oha daha oğlum ilk konuşmak istemiyorsun da ilk şeyde epik attı.
<chuckles> Büyük konuşmak gerekmekte diyecektim de o yüzden.
Tamam bir tane daha. Biletleri toplayacağız. Bakalım Yusuf'tan ne yapacak? 15 bilet 10x'i basacağım direkt. Hadi oğlum.
Haydi.
Oo, Roger'ın çarkepik kostümü Yusuf.
Maşallah.
Devamında bir tane de kolektör yok mu kanka?
İnşallah abi.
Hadi oğlum. Nah yeter. Daha ne istiyorsun oğlum?
<chuckles>
Toplam 5 hak var kanka. 1, 2, 3. Oy ananı avradını.
Aha. Harika.
İki çark epik birden.
Seni buranın Uranüs'ü ilan ediyorum.
Uranüs.
Vallahi <unintelligible>
Oğlum ilk Uranüs epik attı değil mi Yusuf? Ondan sonra çarkı
Evet.
Aynen, aynen abi.
geldi. Ballı hergele ya. İki hak daha var.
Hadi bunu da kolektör.
Oo 10. çevirme yapacağız biliyor musun? Aha 10 geliyor.
Haydi bismillah. Kolektör. A, yine nana ya.
<laughs> Nana epik ya. Oğlum bence hiç boşuna yapma. 2 çark epik, bir tane normal epik. Yani hiç ağlamaman lazım Yusuf.
Aa, buradan da bir büyülü çark iksir, tamam hadi.
Güzel güzel.
Abonem Ece'nin hesabındayız. Hemen etkinliğimize geliyoruz. 10x'i bastık. Bakalım Ece'ye ne gelecek. Burayı bilerek atlamıyorum. Heyecanlı olduğu için canlar. Tamam. Moskova Special. Herit'in Lightborn kostümü geliyor. Tamam diyelim. Şimdi tek tek çekilişleri yapacağız. 6 hakkımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha. Abi olan attı ya. Tamam diyorum. Tek hakkımız. Sayın adminim Esra'nın hesabındayım. Hemen etkinliğimize gelelim. Animasyonu atlayalım. 10x ile başlıyorum. Bakalım ne verecek. Popol Kupa'nın normali sanırım. Devamın. Oy ananı avradını. İnanmıyorum. 250 elmasa YSS kolektör. İnanmıyorum oğlum, bu nasıl iş lan? Ya bu adminimde var bir şeyler. Vallahi var ya. Tamam diyelim. Bir tane de çevirme hakkı almışız. Toplamda 6 hakkımız daha var. Tek tek çevireceğim. Bakalım ne gelecek. Bir güzel kostüm daha gelir mi? Bilmiyorum. Aha 10. geliyor. Abi ya olan kostüm verdi ya. Tek hakkımızı da kullanalım. Kardeşim Cyrex Emir'in hesabındayız. Etkinliğe geldik. Animasyonu atlayalım. Animasyonu atlayınca daha çok vermeye başladı. İlginç bir durum. 10x ile başlıyorum. Bakalım ne gelecek. Ananı avradın oğlum lan, şaka mı lan bu? Yuh!
Ya şaka mı yaptın ya?
<laughs> Uşaklar oğlum bu harbiden şaka lan. İnanmıyorum. İki sevgilinin hesabına girdim. İkisine de peş peşe YSS attı.
Mağazadan yanlışlıkla mı tıkladın üstüne acaba?
<laughs> Yok oğlum, tamam <laughs> yazıyor.
Bir baksana. <laughs>
Vallahi billahi.
7 hak var. Tek tek çevireceğim. Bakalım başka bir şey atar mı adama? Oh, peşine de Uranüs Epic.
Aha.
Nice hocam.
Oo.
<laughs> Çok iyi ya. Son bir hak kaldı. Onu da şöyle basalım. Aha. Bir daha basıyorum. Tamam. Abonem Rıdvan'ın hesabındayız. Hemen etkinliğimize geliyoruz. 10x ile başlayacağım. Bakalım Rıdvan'a ne verecek? Bu kim lan? Estes'in Epic kostümü geldi. Başka da bir şey gelmedi. Bir bilet aldık. Moskov Epic vermiş. Tamam diyorum. Tek tek çevireceğim. 7 hakkımız var. Bir onlu da oluyor derken Aldous'un Epic kostümünü aldık. 2 Epic birden almış oluyoruz. YV kostümü. Alıştırdı bizi kostüme. Kaç etti? Son. Hadi oğlum. Grok Epic. Çok güzel. Sadece premium tedarikten 3 Epic birden aldık. Abonem has takipçim Feride'nin hesabındayız. 10x ile başlıyoruz. Feride'ye ne verecek acaba? İnşallah güzel bir kostüm atar. Bakalım.
Rafael'in epiğini attı. Abi öyle bir geldi ki dedim büyük bir şey verecek ya. Tek tek çevireceğiz. 7 hakkımız var. Uranüs değil lan, Moskova epik bu. Aynen. Çok güzel. En azından kostüm almaya devam ediyoruz. Abonem, az takipçim, kardeşim Arda'nın hesabındayız. Bakalım Arda neler yapacağız. Etkinliklerin şanssız yüzü. Evet. 16 çevirme hakkımız var. 12'si basıyorum. Oy ananı avradını. Badank'ın kolektör kostümünü attı Arda'ya. İnanmıyorum. Aslında bir keresinde Arda'ya bir çevirmede iki kolektör çıkarttığım olmuştu ama çok iyi ya. 7 hakkımız var. Tek tek çevireceğim. Ananı avradını ya. Oğlum şu güzel kostüm verdikten sonra olanları atma ya. 3-3 geldi. Güzel. 1, 2, 3. Sinem'in hesabındayım. Hemen etkinliğimize giriyorum. 10x ile başlıyorum. Bakalım ne verecek. Hadi oğlum. Güzel bir kostüm. Abi ya iki tane epik attı. İkisi de var ya. Bir 10x daha basıyorum. Bakalım bu 10x'te ne verecek. Süpersin Mobile Legends ya. Bayılıyorum sana. 4 hakkım var. Bunları da tek tek yapacağım. Eyvallah ya. Çok teşekkür ederim. Çok incesin Mobile Legends. İndirimi de yapalım. Olmadı bir onlu da basalım. Ne yapalım bak. Yine olan kostüm attı ya. Sinem'in diğer hesabındayız. Hemen etkinliğimize gelelim. 10x'i basıyorum. Eğer bunda da güzel bir şey gelmezse animasyonu atlayacağım arkadaşlar. Herit'in Lightborn'u geldi. Devamında bir hak da aldık. Tamam diyorum. Tek tek çevireceğim. 7 hakkımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abonem, has takipçim, kardeşim Serhat'ın hesabındayız. Bakalım Serhat'ta neler yapacağız. Animasyonu atlıyorum artık canlar. 10x'i bastım. Bu ne lan? Ananı avradını ya. Sandım güzel bir kostüm geliyor. Bu ne oğlum ya? Tigreal ikinci kostüm. Üçüncü kostümümüz Johnson Epic. Başka da yok zaten. Yeter. 3 tane yeter. 6 hakkım var. Tek tek deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha. Tamam. Abonem Son Nine Bükücü'nün hesabındayım. Nick çok şey yani. Neyse biz çevirmelerimizi yapalım. Bir tane daha çevirelim. 10x'e başlayacağım. Bakalım Nine Bükücü'ye ne gelecek. Bu ne lan? Eudora'nın çarkepik kostümü geldi. Çok güzel. Bir çarkepik daha aldık. Devamında ooo Uranüs Epic. Nice hocam. Başka var mı? Yok. Tek tek çevireceğim. 6 hakkımız var. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi oğlum ne vereceksin? Ananı avradını Layla ne ya? 2 hakkım var. 1, 2. Serhat'ın kardeşi bir hatın hesabındayım. Bakalım bir hatta neler yapacağız. 10x'i bastım. Johnson'ın epik kostümü başka bir şey vermedi ama bayağı bir büyülü çark iksiri verdi. Güzel. Tamam diyorum. Tek tek çevireceğim. 6 hakkımız var. Leslie'in kostümü. Abi ya. Abonem has takipçim Luca de Loris'in hesabındayız. Onda neler yapacağız? Hemen elmas harcama görevimizi burada yapalım. Direkt kostüm aldık. Güzel, bir tane daha. Tamam. 16 hakkımız var. 10x'i basıyorum. Layla'nın epik kostümü geldi. Devamında herhangi bir şey alamadık. Bir bilet fazladan verdi. Bir onlu daha yapabiliyoruz. Tamam diyorum. Tek tek çevireceğim. Hilda'nın kostümü. Gusio'nun kostümü. Bayağı kostüm aldık ha hesapta şaka maka. Ananı avradını, onu da Cyclops veriyorsun ya. Olmaz böyle bir şanssızlık ya. 2 hak kaldı. Şöyle bir, şurada 2. Abonem az takipçim kardeşim Münir'in hesabındayız. O da etkinliklerin şanssız yüzü, pardon düzeltiyorum. Bakalım ne yapacağız Münir'de. Evet, olan kostüm vermeye başladı Münir, ne düşünüyorsun?
Gitti abi, daha bir şey çıkmaz.
Evet. 10x'i bastık. Bu ne lan? Oy ananı avradını dedim, legend <laughs> kostüm geliyor. Estes'in çark epik kostümü geldi Münir.
Abi hep aynen. Çok iyi abi. Kesin oynarım abi.
Hayırlı olsun.
La oğlum zaten tank main değil misin?
Support main'im benim.
Al oyna, daha ne istiyorsun abi ya?
Abi yok da artık savaşçı beynim ya.
Dur bekle o zaman. 2 tane de epik atmış Münir.
Abi o araba zaten fix atıyor hep ya.
8 hakkımız var arkadaşlar. 8 hakta yani bir onluya denk geliyor. Bakalım ne olacak. YSS'nin elit kostümü güzel. Kostüm almaya devam ediyor. Çok şanslı bir çocuk.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Abi ya inanmıyorum ya.
Geldi.
Başı geldi.
Abonem has takipçim Toprağım Umut'un hesabındayız. Hemen şöyle harcama görevini burada yapalım. Bir tane daha çeviriyorum. 16 hakkımız var. 10x'le başlıyorum. Grok'un normal kostümü. Angela normal. Hilda spesyal kostüm. Oy dedim ne bu lan. Roger'ın epik kostümü. Terizla'nın elit kostümü. Van Van'ın kostümü. Oğlum ne lan bu?
6 hakkımız var. 1, 2, Alfa, 3, Beatrix miydi bu? Aynen. Bitti herhalde. Yo, bir tane daha var. Abonem, has takipçim, kardeşim Aldokan'ın hesabındayız. 10x'te başlıyoruz. Bakalım ne verecek. Lan animasyonu atlamamız lazımdı. Şanslı geliyordu. Of, bu da iyiymiş oğlum ya. Kiminin çarkipik kostümü. Nice hocam. Aldokan'a hayırlı olsun, biliyorsunuz Aldokan bu tarz etkinliklerin ballı çocuğu. Aldo'ya yine çıktı kostüm. Devam diyelim. 8 hakkımız var. Bu 8 haktan bir şeyler alırsak var ya süper olacak. Bir epik kostüm geldi. Son çevirme. Abi ya 2 tane epik verdi, onlar da varmış. Neyse. Abonem Enes'in hesabındayım. 10x'te başlıyoruz. Leslie'in kostümü. Devamında Van Van kostümü. Roger kostümü. Bu kim? Moskov'un epik kostümü. Tamam diyelim. Angela kostümü. Yeter de. Tek tek çevireceğim. 5 hakkımız var. Bakalım teklerden bir şey atar mı? Louis'nin kostümü.
Işık varsa
Abone mas takipçim kardeşim Bünyamin İnci'nin hesabındayız. 10x basacağız arkadaşlar. Bastık. Bakalım ne verecek 10x'te. Nana'nın epik kostümünü verdi. <laughs> Başka bir şey vermedi Bünyamin'e. Normalde ballıdır ha. 17 hakkımız var. Bir 10x daha bastık. Alice'in spesiyel kostümü.
benim öpücüğüm sana ölümsüzlük verir.
Devamında Granger'ın Lightborn kostümü çok güzel. 7 hakkımız var. Tek tek çevireceğim. Hadi güzel bir şey at. İndirimli çevirme. Son çevirme. Hadi oğlum. Abi Harley ne ya? Abonem has takipçim Onlyon'un hesabındayız. Hemen şöyle gelelim. Harcama görevini burada yapacağız canlar. Olan bir kostüm geldi. Devamında Sicilian kostümü güzel. X'e başlıyorum. Terizla'nın kostümü. Bu kim? Oh my god. Eudora'nın çarkipik kostümü geldi. 4500 elmas değerinde. Harika. Tamam diyelim. Zex'in kostümü. Bir de fazladan bilet aldık. Tek tek çevireceğim. Bakalım teklerde şansımız gülecek mi?
Lapu Lapu kostümü geldi. 3 hakkımız daha var. Hadi oğlum. Hadi güzel bir kostüm. Bu kim lan? Estes'in epik kostümü. Çok güzel. 2 epik birden aldık. Nice hocam. Abonem has takipçim ama izleme önceliği benim kanalım olmayan sayın abonem Eda'nın hesabındayım. Şöyle bir indirimli çekerim. Allah'ım inşallah güzel kostümler çıkmaz. Beni izlemeyeyim madem. Çıkmasın. Değil mi uşaklar?
Aynen öyle abi.
Çöpler atmaya başladı, güzel. Devam.
10x'i basıyorum. Evet, Aldous'un Blazing tamam diyelim. Devamında o bir epik daha attı. Bedduamız tutmuş. Neyse geri alıyorum oğlum.
Zaten hiçbirini oynamıyor.
Yazık kıza lan, olmaz öyle. Ne zaman ki önceliği benim kanalı izlemek olur, o zaman güzel kostümler çıkartacağım Eda'ya.
Zaten çıkan Hero'nun hiçbirini bilmiyor.
7 hakkı var. Bir 10x daha yapabiliyoruz. Hadi oğlum güzel bir şey at. Kaç oldu? 9, 10. Abi ya. Oğlum şu an pişman oldum ya. Eda, Part 2 premium tedariğim benden. Part 2'de telafi edeceğiz inşallah.
Ne kadar oynamadı solo. Tank varsa çıktı.
Abonem Alperen'in hesabındayım. Bakalım uçan hamside güzel şeyler çıkartacağız mı? Özlemişim bu hesabı be. 10x ile başlıyorum. Of. Change'in Çarkepik kostümünü aldık. Süper abi ya. Çok iyi. 250 elması aldığımız kostüme bakın canlar. Nice. Devam edelim. Bir tane de Link Epic atmış. O da bir bilete dönüştü. Tek tek çevirmeleri yapacağım. Bakalım teklerden ne gelecek. Bir 10 daha yapabiliyoruz. O onludan ne alacağız acaba? Hadi oğlum. Abi ya Roger'ınkini attı ya. 2 hakkım var. Şu 1. Şu da 2. Abonem az takipçim Girimli 10 hesabındayım. 10x'te başlıyorum. Bakalım ne verecek ona. Silvanna kostümü. Granger Lightborn kostümü. 6 hakkım var. Tek tek çevireceğim. Bir hakta. Abonem az takipçim Toprağım Alperen'in hesabındayım. 10x'e başlıyorum. Ananı avradını. Adam kolektör attı lan. Şaka mı bu oğlum? Ne yapıyorum lan ben böyle? Tamam diyeceğim.
Büyük kolektör gecesi.
2 1. Oha, 2 tane de epik vermiş lan. Kafayı yiyeceğim ya.
Üf.
Onayla diyelim. Tamam diyelim. Tek tek çevireceğim. 8 hakkımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ananı avradını ya. Oğlum şunlar da bir... Editörüm Kaguya Sama. Damla'nın hesabındayız. Damla çevirmelerini kendisi yaptı. Bakalım ona neler çıkmış. Bu ne lan? Argus'un kostümü geldi. Lesley'in kostümü. İki kostüm aldı şu an. Oo, Yi Sun-shin kolektör. Helal. Damla'da da varmış bilek ha canlar. YSS kolektörün gelmesi bayağı bir oldu. Bayağı bir hesaba çıktığını gördünüz zaten. Güzel. Loading hesabındayım. Hemen şöyle gelelim. 10x'i basalım bakalım. Aga iki tane. Hatta hepsi varmış ya. Tek tek çevireceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Grok verdi. O da vardı zaten. 4 bilet harcamam lazım. Bir 10x daha yapacağız bu hesapta. Bir hak daha var. Bakalım bu 10x'te bizde olmayan ne verecek? Hadi oğlum. Abi hani bizde olmayan epik garantiliydin. Abonem has takipçim Sedat'ın hesabındayız. Etkinliğimize geldik. Animasyonu atlayalım. 10x'i basıyoruz. Oy! Akıyor maşallah. Change'in çarkepik kostümünü aldık. Koleksiyon puanı 2000. Süper. Tamam diyorum. Devamında şimdi 7 hakkımız var. Tek tek deneyeceğim. Minstar. Digi. Ne oldu lan? 9. çevirme. Aha da onu çeviriyoruz. Ne vereceksin lan? Aga be, Esmeralda ne ya? Abonem Mamocuk. Sanji'nin hesabındayız. Hemen etkinliğimize gelelim. Burada elmas harcama görevini yapacağız. Animasyonu atlayalım. Tamam, bir tane daha. Ne bu lan? Silvana'nın kostümü güzel. 10x ile başlıyorum. Bakalım bu sefer ne verecek? Tam uzun kostümü. Başka? Oy, inanmıyorum lan. Lunox'un çarkepik kostümünü attı. Lunox mu lan bu? Bu
Guni ver abi.
Guinevere lan bu. Guinevere'ın turnatı mı bu?
Evet abi.
Aynen aynen. Pardon arkadaşlar. Münir teşekkür ederim düzelttiğin için.
Rica ederim abi, de olmadı.
Devamında <laughs> Van Van'ın kostümü. 8 puan da aldık. 5 hakkımız var arkadaşlar. Bakalım bu 5 hakta neler yapacağız. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için güzel, keyifli bir video olmuştur. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Bomba videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.